Tamam mı? İşte başlıyoruz. Bıldırcın çulluklarının yaşını belirlemek için, avcılık kapsamında yapılan bir incelemede, kanatta 4 kriteri göz önünde bulundurmak gerekir. Öncelikle, en dıştaki primer tüyler olan 1, 2 ve 3 numaralı büyük kanat tüylerine bakılır. Daha sonra, biraz daha iç tarafta bulunan primer tüyler, yani 4, 6 ve 7 numaralar incelenir, özellikle de 6 numara. Üçüncü olarak, primer örtü tüylerinin uç kısmına ve özellikle de bu tüylerin terminal şeridine bakılır. Son olarak, dördüncü kriter olarak, kanat altı tüylerinin rengi ve uç kısmı değerlendirilir. Şimdi, bu örnekte yetişkin bir kuşla karşı karşıyayız. Yaşı belirlemek için ilk kriter olarak primer tüyleri inceliyoruz. Yetişkin bir kuşta, dış primer tüyler oldukça pürüzsüz, yıpranmamış, girintisiz ve sivri olur. İkinci kriter olarak, 6 numaralı primer tüyü değerlendiriyoruz. Bu tüyü elimize alıp incelediğimizde, oldukça düz olduğunu görüyoruz. Ayrıca, dış bayrak kısmında, veil ekterne, hafif dışa doğru çıkıntılı bir terminal şerit bulunur. Dış bayrak, tüyün merkezi eksenine göre daha dar olan kısmıdır. Üçüncü kritere geldiğimizde, terminal şeridin dar ve krem rengi olduğunu görüyoruz. Eğer kuş genç olsaydı, bu şerit oldukça geniş ve iç lekelerle aynı renkte, yani kahverengi olurdu. Son olarak, iç kısımdaki kanat altı tüylerine bakıyoruz. Bu tüyler oldukça belirleyicidir. Yetişkin bir kuşta, üstteki tüyler ile alttaki tüyler arasında belirgin bir renk farkı vardır. Üst tüyler daha krem renginde, alttakiler ise daha grimsi olur. Ayrıca, yetişkin bir kuşta bu tüylerin uçları sanki makasla kesilmiş gibi nettir. Genç bir kuşta ise bu tüyler homojen krem renginde, daha desenli ve uçları daha oval şekilli olurdu.